Arkadaşlar cümleden hepinize merhaba. Bugün sizlerle sultan papağanlarına tüneklik yapacağız. Sultan papağanı yavrularımıza. Sıfır maliyetle yapmaya çalışacağız. Gördüğünüz iki parça büyük tahta, birisi taban, birisi orta tahta. Bunlar bildiğimiz paletlerden yaptık. Gördüğünüz üç tane oklava şeklinde yine tahta. Bunlar da kırılmış fırça saplarından. Boyalarımızı gösterelim. Sarı yağlı boya, mavi yağlı boya ve biraz da tiner. Şimdi <clears throat> boyalarımızı hazırlayalım. Mavi boyanın kapağını açamadık. Biz de delik açtık. Bunu biraz tinerle açacağız. Şimdilik yeter herhalde. Birazcık da tiner ekliyoruz. Bir de karıştıracak tatlı kaşığı gibi bir kaşık. Şimdi şu tineri döktüğümüz boyamızı bir harmanlayalım. Ama ne kadar döküldüğünü bilmiyorum. Göz kararı yaptık. Biraz cıvık oldu herhalde. Şimdi işlemimiz hazır gibi duruyor. Bir deneyelim bakayım. Fazla dağılmasın diye rahat hareket edemiyorum. Şöyle bir deneyelim. Bir tane de normal fırçamız var. Hangisiyle iyi olacak bilmiyorum. Onu deneyeceğiz. Bir tane de aybarsımız var maşallah. Şu an çok güzel tuttu gibi duruyor. Aybars oğlum bir müsaade et canım oğlum.
Şöyle çok güzel görünüyor. Gitti biri. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu tarafı biraz kurusun diye şu arkasını boyamayacağım çünkü yapışmasın diye. Bu taraf kurusun, bu tarafına çevirip yapacağım. O yüzden kaldırıyorum. Başladı. Evet, şimdi orta direğimizi yapacağız. Onu da sarıyla boyamayı düşünüyoruz. Belki bir sarı bir siyah da olabilir. Şey, mavi. Şöyle bir Bismillah deyip başlayalım. Arkadaşlar ruloyla daha basit. Ruloyla kesinlikle daha basit ama rulo mavi de olduğu için bunu kullanamayacağım. O yüzden herhalde bunu bir iki kere daha boyayacağız. Çünkü tahtada biraz yağlı. Şöyle bir karış, bir karış.
<clears throat> Bunu da kaldıralım. Şu dökülen boyaları da hemen bir müdahale edelim. Şu ilk götürdüğüm tekrar bunu bırakalım. Müthiş bir şekilde tutmuyor boya. Böyle. Şimdi balkona koyalım mı?
Hı.
Evet arkadaşlar, şimdi en zor kısma geldi. Bu beni biraz düşündürüyor. Nasıl yapayım diye. Bunu sarıya boyayalım. Belki umduğumuzdan daha kolay olacak. Şöyle bir yapayım, bir deneyeyim. Evet, şöyle bir başlayalım bakayım. Oluyor gibi. Bunda daha iyi oluyor gibi. Bunu aslında ilk çiçeklik olarak düşündüm ama hem kuş hem çiçeklik de olabilir.
Öbürünü getir de onu maviye, onu sarıya boyayalım. En uzunu da sarıya boyayacağız. Oğlum dur. Aybars. Aybars'tan dolayı fazla rahat davranamıyoruz. Dur oğlum. Dur oğlum. Aybars, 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 Aybars. Bırak oğlum. Tüm olan son aparatımıza geçtik. Bu daha mı kolay olacak acaba? Sanki bu biraz daha kolay olacak gibi. Sıçratmamaya gayret ediyoruz. Belki şu an ne kadar biterdi ama elimizden gelen bu.
Ruloyla yapılan sanki biraz daha temiz. Hayır Aybars. Aybars, Aybars. Bak oğlum. Cici. Cici. Tamam arkadaşlar. Büyük ihtimal büyük parçalarımız bitti. Şimdi son rötuşları yapacağız. Aybars dur. Gel. Gel. Kafayı patlattım sonunda. Şimdi bunun arkadaşlar bir de diğer tarafını yaptıktan sonra işimiz hemen hemen bitiyor. Burayı da sarıya boyayalım. Bu tarafını. Dur oğlum. Süngerimiz de ikiye ayrıldı.
Arkadaşlar şu an taban tahtamız bitti. Şöyle göstereyim. Birazcık ufak tefek rötuşlar olacak. Evet arkadaşlar, son parçamızda diğeriyle aynı olsun istiyoruz. Şuradan başlayalım. Kesecektik bunu. Herhalde boya tam yetecek. Evet, bunun da işi burada bitti. Burası. Evet arkadaşlar, şu an tüm boyama işini bitirdik. Belki tek tük rötuşlar kaldı ama genel olarak bir malzemeleri toplayacağız ve tahtaları kurumaya bıraktık. Kurumaya bıraktıktan sonra son halini sizlerle sizlere göstereceğiz. Evet arkadaşlar, son hali bu. Burada tek bir sıkıntımız oldu. Ee, ahşap boyası olmadığı için, ucuza kaçtığımız için, yağlı boya olduğu için şu daha önce sıfıra sıfır olan delikler boyanın kalınlığıyla tam oturmadı ama gerçekten hoşuma gitti. Şöyle bakın. Şimdi kuşlarımızı bir ufaktan yerleştireceğiz buna. Şimdi de fazla şey yapmadan kuşlarımızı koymaya çalışacağız. Nasıl olacak? Büyük ihtimal kuşlar durmayabilir ama kaçmayanlarından tutmaya çalışıyorum ama. Göktürk.
Ama sıkıştı.
Neden?
Şuraya.
Oğlum in oradan da tutayım, sen de yardım et bana.
Koltuğunu atalım. Ben cesaret gönderiyorum. Bak arkadaşlar ne güzel duruyor. Değil mi baba?
Video al da çekeyim, şöyle konuşayım. Evet arkadaşlar, tüneğimizin son hali bu. Şöyle bir de geriden çekelim. Şunu da önünden alalım. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sona erdirdik. İnşallah güzel bir görsel olmuştur sizler için. Herkese iyi günler, iyi seyirler.